Aa, ne yapıyorsunuz orada?
Biz öyle kutluyorduk hayatım ya.
Ha. Ee enişte hiç beklemiyordum değil mi? Sürpriz oldu.
Vallahi hiç beklemiyordum gerçekten. Zaten beklesem böyle gelir mi? Hazırlanırdım.
Ne yapacaktın? Sırt dekoltesi mi giyecektin? Topuklu ayakkabı mı giyecektin? Ne yapacaktın?
Oğlum susar mısın?
Bu arada tanışmadık. Ben Yeşim. Y'yi at eşim.
Bana ne değil mi?
Ben solmaz. S'yi at olmaz.
Merhaba, ben Ufuk. U'yu at, Fuk.
Oğlum o öyle bir şey değil lan.
Onlar yapıyor.
Ee yenge ne oldu şimdi? Bornozu bize mi kilitledin?
Bornoz?
Ya aşkım şaka yapıyor ya. Hani normalde bornozu erkek tarafı alır ya, espri yapıyor arkadaş.
Ha yok canım, alırız biz bornozu.
O zaman nevresim takımını kilitledin.
Yani nevresim takımını da alırız canım, ne var ki?
O zaman yatak odasını kilitledin. Aha sessizlik. Yatak odasını bize kilitledi.
Abi susar mısın?
Ee enişte ne yapacaksınız? Düğün planı var mı böyle bir şeyler?
Yok ya, ben düğün istemiyorum aslında.
Oğlum düğün falan isteme. Bu yakında sana çocuğu da koyar Atakan abi bak.
Ya hatta var ya, kına gecesi falan da istemiyorum ben. Biz kızlarla bekarlığa veda yaparız.
Kınada mı bize kaldı lan?
Oldu, siz aslanlar gibi pavyonda eğlenin. Biz de kına gecesi yapalım. Az önce de çalıştık zaten.
Olmaz bey. <clears throat> Çok gider misiniz pavyona?
Yok canım, biz öyle insanlar mıyız? Haftada bir.
Çok güzel ortam diyorlar. Ya kızım Allah aşkına çocuğa yürüyeceğim diye pavyon övüyorsun.
Ya biz şimdi gerçekten evleniyoruz. İnanamıyorum. Ah, annemlere haber verelim. Aa, eniştelere de verelim. Hadi hatta önce sen ara.
Ara, ara, ara. Ara, ara. Aa, hoparlörü alsın biz de duyalım.
Ay evet hadi.
Alo.
Alo anne, e, size bir haberim var.
Hayırdır oğlum?
Ne diyor? Ne diyor?
Ya dur, anlatıyor çocuk.
A- anne, baba, e, biz evleniyoruz.
Aman hadi hayırlısı, gözümüz aydın.
Ne diyor? Ne diyor?
Evlenme teklifi etmiş oğlan.
E, aslında tam öyle olmadı anne. E, Sude teklif etti.
Olsun, ne yapalım?
Ne diyor? Ne diyor ya?
Dur lan sen de.
E, du- duygulandı. Duygulandı tabii. Anne, e, sen üzüldün mü ben gidiyorum diye?
Yok, ben hep gelin alırız diye hayal ettiydim, onu ağlıyorum.
Aa, merak etme anne, ben çok iyi bakacağım ona.
Sağ ol damat.
A- anne hadi ben sonra ararım. Babama selam söyle.
Aleykümselam. Hepsinin yüzünden kız gibi yetiştirdim çocuğu.
Benimle ne alakası var lan?
Kız gibi işte, kız oldu sonunda kız.
<laughs> Ben gidiyorum, şey e- e- evleniyorum diye öyle o heyecanlandı o yüzden.
Ya şey, bizimkiler de öyle eski kafa sonuçta.
E, değil mi? E, eyvallah bu ses.
Yani ne demek sonuçta biz artık görümce sayılırız.
Olmaz Bey. Ee, Olmaz Bey. Siz evlilik falan düşünüyor musunuz?
Bana diyor.
Ben ne alaka ya oğlum? Senin yüzünden bacanağın bana yürüyor.
Oğlum.
Ee, şey yapalım, biz e, sofrayı hazırlayalım. Tabakları falan getirelim kızlarla. Geliyoruz aşkım.
Çok güzel bir sofra yapacağız.
Evet. Ah, aşkım kapıya sen bakar mısın?
Tamam.
Dur ben bakarım, ben bakarım. Evlenince bol bol sen bakacaksın zaten.
Abi.
Kapı açılmıyor yalnız, iki yüz lira sıkışmış.
Ya Ufuk ne yapıyorsun ya?
Kız tarafıyız diye alıştırma yapıyorum ben.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Çöp var mıydı?
Yok abi sağ ol.
Bu arada hayırlı olsun yeğenim.
Abi sen nereden biliyorsun?
Ya sabah kızlar iki tane meşale istediydi. E Survivor konseyi yapacak halleri yok ya dedim kesin evlenme teklif edecekler.
Doğru söylüyorsun abi, evet.
Eyvallah abi sağ ol.
E ne olacak şimdi seni istemeye mi gelecekler?
Abi ne alakası var?
E bu çorabıydı, cüzdanıydı, saatti falan sen mi alacaksın?
Hayır.
Lan gelinlik giyeceğim mi?
Abi sana ne ya?
Bak giymem demiyor, sana ne diyor ya? Oğlum gelinlik mi giyeceksin?
Ya abi ne alakası var? Sonra abi çıkar mısın?
Oğlum ben ne dedim ya? Ben niye sinirleniyorsun? Bir arada numaranı yaz bana ver. Seni Neriman abla apartman gün grubunu alacak. Bak apartman gün grubu önemli. Oğlum toplu para kazanırsın.
Çıkar mısın?
Nereden baksan yirmi bin lira alacaksın. İyi para oğlum. Lan nereye gidiyorsun oğlum?
İtemiyorum da. Çık.
Şu adam güne soktu ya.
Allah'ım. Abi ne oluyor ya?
Ya enişte biz içeride konuşuyorduk da şimdi beyaz eşyayı Sude almıyor mu?
E, normalde erkek tarafı alır.
Ha Sude sen alıyormuşsun.
Abi ben gelin oldum.
Aklın başına geldi sonunda. Oğlum bu daha kız dağının görünen tarafı.
Öyle mi diyorsun?
Sen o düğmeyi baştan yanlış ilikledin aslanım.
E, abi ne yapacağız şimdi peki?
Ne yapacağız? Dur. Çözümler tükenmez. <clears throat> Şöyle yapıyoruz. Sen de evlenme teklifi ediyorsun, on iki geçersiz oluyor.
Olur mu ki öyle?
Ya oğlum olur, şöyle düşün bak. <clears throat> Batak oynuyoruz, tamam mı? Koskupa. Yenge bacağı çıkmış. Tam el bende diyor, hop sen papazı çakıyorsun.
Ne oldu? El senin oldu. Yengenin bacak nanay.
Ha, yengenin bacak güzel miydi? Güzeldi ama olmaz.
Daha bakmazlar artık. Yengenin bacağının bir önemi kalmadı.
Aynen öyle. Ha, yengenin bacağı tek olsaydı, sen papazı çıkmasaydın bakılırdı.
Ama artık ha yengenin bacağı, ha eniştenin...
Oğlum tamam Allah Allah. Anladım. Yengenin bacağı, yengenin bacağı anladım. Tamam. Yani sen daha büyük bir teklif yap, bir önceki geçersiz olsun.
Ha, ben diyorum ki yengenin bacağı...
Lan yengenin başlatmadım onu.
Tamam.
Hadi sofraya.
Ee, hadi sofraya. Heh. Sude.
Hadi gelin. Efendim canım.
Sude yeriz yemeği de yap. Ya bu teklif nereden çıktı şimdi ya?
Aa, aa, asıl bu ne alaka şimdi?
Ya bebeğim ne tesadüf ki yani tabii belli edemedim ben şimdi senin sürprizini bozmak istemedim ama ben de sana bugün evlenme teklif edecektim.
Aa, nasıl ya?
Siz bozuldu yani.
E olsun. Ha sen ha ben ne fark eder?
Değil mi? Değil mi?
Değil mi?
Fark etmez. Ee, e, o zaman ben şey yapayım. Biz yaptık, hazırlık yaptık.
Hazırlık falan yaptın mı enişte?
Çok hazırlık yaptık. Yani aş...
Tüh ya ama sana etti artık. Sen o kadar hazırlık yaptıysan Solmaz Bey bana etsin. Ne diyorsun?
Ya ben ne alaka taktı kar bana ya.
E, tamam aşkım sen bir daha et o zaman. Bir günde iki teklif. Çok heyecanlı. Hadi ben hiç beklemiyormuşum gibi bekliyorum.
Tamam. <laughs> Ne yapacağız şimdi?
Ne, ne yapacağız şimdi?
Teklif et işte.
Tamam dur. Benim iç cebimde her zaman gül vardır kardeşim.
Senin iç cebinde niye gül var lan?
Bir kadınla ne zaman karşılaşacağın hiç belli olmaz.
Oğlum bu buruş buruş lan.
Bazen o kadınla hiç karşılaşmazsın.
Neyse idare edeceğiz. Sude!
Aa.
Benimle evlenir misin?
Aa, enişte bu ne? Gül reçeli teklifi mi? Ay ben de bir şey yapacak sandım.
Ee, yüzük falan yok ama aşkım.
Yüzük.
Bizimki daha iyiydi, bizimki daha iyiydi.
Bu ne lan? Tuğra var oğlum bunun üstünde.
Dedemin yüzüğü. Ne yapsaydı hacı dedem tek taş mı taksaydı? Ver onunla et işte. Yüzük oğlum bize anlamlı.
Sude! Ne diyorsun?
Tuğra bu.
Ya ne yapacaksınız? Evlenecek misiniz? Beylik mi kuracaksınız? Bu ne?
Ee, <laughs> aşkım yani çok tatlısın.
Ee,
Çok güzel ama yani biz o kadar hazırlık yaptık, yemek yaptık, müzik hazırladık falan.
müzik, müzik biz de hazırladık. Müzik biz de hazırladık çocuklarla. Değil mi çocuklar? Hadi ver müziği.
Pınarbaşı
Pınarbaşı burma burma yar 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 aman. Yaz gelince öter turnam leylim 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 aman.
Lan ne? Lan ne diyorsun?
Çayırda.
Pınarbaşı ya vurma vurma yar ne oğlum?
Oğlum dört kere yar diyor. Sen bu kıza bir kere yar dedin mi?
Hayır başka değiştir, başka şarkı.
Ne?
E, lorke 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 hanım ey lorke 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 lorke.
Lan ne lorkesi?
Kanka hanım ey diyor. Hanım ey. Sen benim hanımım olacaksın diyor. Lorke diyor.
Aşkım ne oluyor burada?
Lorke.
Ne oluyor Atakan'cığım? Siz
Devam ki.
Ya hayatım,
neyin peşindesiniz?
ben hazırlık yapmadım.
Aa, hiç anlaşılmıyor biliyor musun enişte?
Ben hazırlık yapmadım.
Sorun ne?
Sorun ne? Sorun senin bana evlenme teklif etmiş olman. Yani bunu benim yapmam gerekiyordu.
Atakan ben evlenme teklif ettim çünkü ben evlenmek istiyorum. Ben evlenmek istiyorum, hadi bana evlenme teklif et demem daha saçma değil mi? Yani ben istediğimi söyleyemeyecek miyim?
Ya tamam da bu erkeğin görevidir sonuçta yani.
Ya canım ne alakası var? Ben taş taşıyayım demiyorum ki. İkimizin birlikte mutlu olacağı şu yuvaya ilk adım atmak neden sadece senin görevin olsun ki?
Ya tamam güzel söylüyorsun, öyle söylüyorsun da demezler mi yani? Erkek adamsın sen, evlenme teklifini sen edeceksin demezler mi? Erkek adama yakışmıyor demezler mi?
Derler.
Derler kanka, derler.
Adam mısın lan sen derler.
Bak ya. Ya bırak. Ne derlerse desinler ya. İnsanlar alıştıklarının dışındaki her şeyden korkuyorlar, anladın mı? Sen benim eşim cesaretli kadın de ya.
Eşim diyorsun. Duydunuz mu bak? Eşim, eşim, eşim diyorsun ha?
Eşim diyorum.
O zaman... Evet, evet, evet!
Ay, ay,
Ya bir kere de şu yüzüğü görünce götünüz başınız ayrı oynamasın. Bu nedir?
Çıldırıyor. Ne yapsın?
Cesaret ha. Ver şu yüzüğü. Aa, olmaz. Tamam. Solmaz. Yaza düğün var. Bir kişi eksik. Gelecek mi?
Ben etkileniyorum galiba.
Solmazım saçmalama, dirayetli ol, kabul etme.
Ama çok iyi teklif. Ya bir de dedemin yüzüğü çok anlamlı şu anda. Dedemin yüzüğünü bana takacak. Evet, evet, evet. Ya oğlum ben Nedim'e oldum ya. Allah Allah.
Dur ya.
Başlıyor şimdi mutfakta.